Mualla Köse, PTT'den emekliyim. 10 yıldır emekliyim. 3-5 arkadaş birleştik. Çan'a gençlere faydamız olsun dedik öğrencilere. Çan Kadınlar İMECE Derneği'ni kurduk. Bugün de açılışını yapmaktayız. İnşallah buradan gelen gelirler öğrencilere burs olarak gidecek. Dernek işi gönüllü işidir. Gönlü olan, yardımcı olmak isteyen herkese kapımız açık. Herkesin desteğini bekliyoruz. Ayrıca açılışımıza gelen herkese de teşekkür ediyoruz. Gönüllü hanımlar birlikte beraber kurduk bu derneği. İnşallah kazanacaklarımız öğrencilere burs olarak gidecek. Bugün de açılışını yapıyoruz. 20 yıldır birlikte çalıştığım müdür hanımla beraber inşallah. Katılımınız için teşekkür ederim hepinize. Açalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir dakika. Bir dakika.
Bundan sonra da desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Böyle bir şey denmez. Ben de böyle bir şey bana verildiği için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Beraber çalıştık gerçekten 20 sene.
Bir dakika.
İnşallah her şey yardımı çok seven bir arkadaştır. O nedenle biz de her zaman yanında olacağız. Bize ihtiyaç duyduğu zaman tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Her zaman gene kendini gösterdi.
Bundan sonra da desteklerinizi bekliyoruz.
Her zaman.
Hep birlikte inşallah.
Her şeyi yaparız. Hayırlı olsun.
Bu derneği birlikte yaşatacağız. Buyurun.